Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu anda tüy problemi olan kuşlarımızdaki ikinci videoyu çekeceğiz. Ee, sizlere nasıl bir aşama, nasıl bir e, gelişme ya da onlarla ilgili nasıl bir tedavi uygulandığını anlatan videonun devamı bu arkadaşlar. Şu anda ikinci haftaya başlamış bulunmaktayız. Yani bugün ikinci haftanın ilk günü olacak. Biz neler yaptık? İlk etapta e, kuşlarımızı Virkon S ile temizledik, dezenfekte ettik, onları suyla yıkadık. Sonra düzenli olarak her gün e, kuşlarımıza fıs fıs spreyimizle bu şekilde kuşlarımıza banyo yaptırdık arkadaşlar. Hepsini sıktık. E, sonra Ralidazol ilaç verdik. E, parazit ilacı, onu verdik. Ondan sonra e, beş gün o ilacı verdikten sonra e, altıncı gün Vital Max ilacına başladık arkadaşlar. Multivitamindir o da. E, şöyle göstereyim. Yarım litre suyun içine sıfır nokta sıfır dört, yani yarım gram falan, sıfır beş sıfır dört o şekilde verdik. Yarım cc. Şimdi bu Vital Max bugün de verdik. Yarın son. Yani yarın vermeyeceğiz. Yarın e, Vital Max'ı da bitirdikten sonra Prozyme'e başlayacağız. F beş şöyle göstereyim. Prozem F beş bu e, probiyotik. Bunu da nasıl vereceğiz? Yarım litre suyun içerisine yarım çay kaşığı olarak güzelce çalkalayarak vereceğiz arkadaşlar. E, bunu bunu da üç gün uygulayacağız. üç gün olarak, yani her gün sabahleyin düzenli olarak taze olarak hazırlayıp o şekilde vereceğiz. Sonra bunu da uyguladıktan sonra yaklaşık perşembe günü Perşembe günü Bevisel. Gördüğünüz gibi Bevisel arkadaşlar. Bu ilacı da e, deri altı olarak uygulayacağız. Yani üç gün. Yani tahminim cumartesi gününe kadar bu üç ilacı vereceğiz. Şöyle göstereyim. Cumartesi günü oluncaya kadar bu üç ilacı vermeye devam edeceğiz. Bu Bevisel'i nasıl uygulayacağız? Ee, insülin iğneleriyle deri altına sıfır nokta sıfır beş cc olarak enjekte edeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle göstermek gerekirse Yani şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç diye gidiyor. Biz burada sadece bu sıfır birin yarısını vereceğiz deri altına. Yani sıfır nokta sıfır beş olarak. Bu kadar. Her kuşumuza sıfır nokta sıfır beş cc olarak göğüslerinin sol ya da sağ kısımlarının, e, deri altına sıfır nokta sıfır beş cc olarak bu Bevisel'i uygulayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu üç gün uygulayacağız yani. üç gün uyguladıktan sonra diğer ilaçlarla ağız yoluyla gene sularına vitamin olarak onlara da takviye vereceğiz. Şu anda ben size kuşlarımı göstereyim. Ee, kuşlarımızda çok fazla bir şu anda gelişme yok. Ama kötüleşme de yok. Yani şöyle göstereyim. Bazıları tüy patlatmaya çalışıyor. Şöyle göğüslerinde birazcık tüylenmeler falan var. Bunlar zaten kanat uçlarında olmayanlar. Kuyrukları ve kanat uçlarında. Şu kuşumuz zaten birazcık düzeliyordu o. O normalleşmeye başladı. Şurada da bir tane, e, albino var. Şey pardon, lutino var. Gördüğünüz gibi bir tane daha kuş geldi. Bu da bir arkadaşımızdan, e, değişik bir renk. Gördüğünüz gibi şöyle kuşlarımız aşırı derecede birazcık kaşınıyorlar. Yani en büyük sıkıntıları bunların kaşınma. Bunlar kaşınmaya çalıştıkça tüylerine zarar veriyorlar, yeni gelen tüylerine. Şöyle kanat tüyleri olmayan bir kuşumuz. Evet, gördüğünüz gibi bu da yanındaki de aynı. Kanat ve kuyruk tüyleri yok. Ee, şöyle bir tane de burada var. Kanat ve kuyruk tüylerinin uç kısımları yok. Mesela bakın şurada bir tanesinin gelmeye başlamış. Tabii daha onlara o bizden dolayı değil ama yavaş yavaş kuş kendini artık toparlamaya çalışıyor ama bakalım. Şimdi ilaç ve vitaminleri uyguladığımız zaman daha sağlıklı bir şekilde daha çabucak düzenli olarak gelecek. Şurada yemlik de var bir tane kuşumuz. Onun da aynı. Kanat tüyleri bayağı bir sıkıntılı. Hatta, e, kökleri, yani kanat tüylerin köklerin olduğu kısımlarda birazcık bayağı bir iltihaplanma gibi şeyler oluşmuş. Bakalım inşallah onu da düzeltebileceğiz mi? E, gördüğünüz gibi şu anda ikinci videosu, ikinci haftamıza başlamak üzereyiz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. E, nasıl bir süreç, yani asıl kuşlardaki değişimler bundan sonra meydana gelecek. Bundan sonra göreceğiz kuşlardaki değişimleri. Umarım inşallah güzel olur. Kuşlarımızı toparlarız. Şöyle bir tane gri var. Onun da aynı kanat ve kuyruk tüylerinde sıkıntı var. Problem var. Gördüğünüz gibi.
Umarım inşallah bayağı bir kaşınıyorlar. İnşallah düzeltiriz bir an önce. Şu anda muhabbet kuşlarındaki tüy problemleri tedavisi ile ilgili olan ikinci videomuzu çekmiş bulunmaktayız. Bakalım diğer videolarda nasıl gelişmeler olacak. Gene aynı bu şekilde yakın çekim olarak göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi kanatları sıkıntılı bir kuş. Şöyle göğsünde ve kanat kuyruk tüyleri gene aynı sıkıntılı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi Vital Max'ı bugün bitiriyoruz. Vital Max'ı bitirdikten sonra Prozyme F beşe başlıyoruz. Bu Prozyme F beşi de yarım çay kaşığı e, yarım litre suya ver, vereceğiz. Karıştırarak sularında vereceğiz arkadaşlar. E, her gün sabahleyin taze olarak üç gün vereceğiz bunu. Bunu da verdikten sonra pazartesi, salı, çarşamba, evet, ondan sonra bitireceğiz. Perşembe günü de arkadaşlar e, temiz su vermeye başlayacağız. Temiz su verirken e, aynı zamanda da her gün kuşlarımıza sıfır nokta sıfır beş cc olarak e, Bevisel'i deri altına enjekte edeceğiz. Göğüslerinin sağ ya da sol kısımlarına. üç günde bunu uygulayacağız. Perşembe, cuma, cumartesi, evet, pazar günü de tekrardan bir video çekeceğim. Pazar günü de verecek olduğum ilaçları tekrardan size, vitaminleri tekrardan size anlatacağım arkadaşlar o videomda. Tabi bu süreçte düzenli olarak yani bu Virkon S T suyu, spreyli suyu e, kuşlarımıza sıkmaya devam edeceğiz. Çünkü tüylerini rahat bir şekilde yumuşatsın, daha temiz bir şekilde yani rahat olarak tüylerini çıkartsın, çıkartmaları için. O yüzden buna dikkat edin. E, normal mama veya da herhangi bir şey hiçbir şekilde vermiyoruz arkadaşlar. Sadece gördüğünüz gibi muhabbet yemi ve kanarya yemi, yani aspur ve aktarı olarak veriyoruz kuşlarımıza. Sabah akşam ben bunları değiştiriyorum. Maşallah çok güzel yiyorlar. Ee, bir de kuşlarımızın alt iki günde bir alt e, çekmecelerini düzenli olarak yıkıyorum arkadaşlar. Çünkü bu dışkıları yapıyorlar. Tekrardan o dışkılara e, temas edip veyahut da işte yem düştüğü zaman onu yemeye çalıştıkları takdirde gene tekrardan o mikroba, bakteriye maruz kalmamaları için düzenli olarak iki günde bir her gün yıkıyorum. Temiz temiz takıyorum. Bütün hepsini dezenfekte ediyoruz gördüğünüz gibi. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. İnşallah düzeltebileceğiz mi, düzeltemeyeceğiz mi? Ee, umarım iyileşirler. Biz de çok mutlu oluruz. Bu da bizim boncuğumuz. Çok güzel bir kuş ama dişi Evet. Şimdi ee, arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Umarım faydalı olur. Yani böyle bu tarzda bir sürü hasta kuşlar var. Onlar için yani iyileşmeleri, tedavi olmaları bizlere mutluluk verir. Bir an önce onlar da sağlıklı hayatlarına dönmeleri için biz de elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Siz de kanalıma abone olarak bizlere destek verirseniz, bizlere e, videolarımızı izleyerek destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Soma Muhabbet Kuşu Yusuf Erol.